Evet, köpek balıklarını besliyorlar. Dalgıçlarımız, canlarımız.
Bak arkadaki de şey yapıyor.
Bak şurada var bir tane bir şey. Ha, küçük şey var.
Dalgıcın bir tanesi selam vermiş de diğeri vermemişti.
Şurada da yem var bak.
Bazıları çok havalı oluyor. <laughs> Ha, şu abi vermişti galiba.
Görüyor musun? Bak şimdi bak köpek balığı besliyor.
Köpek balığı besleme saati.
Hangisini arıyorsun? Köpek balığına bak bak bak. Bak.
Ay çok tatlılar.
Ha, bak balık
Bayağı acıkmış bunlar ya. Ay cam yakınmış. <laughs>
Çok güzel.
Balıklara bak. Köpek balığı.
Neden?
Ha, büyük olan. <laughs>
Onlar ne yapsın? <laughs> İçindeler.
Ay pek tatlısınız siz.
Tamam da bir şey yapmıyorlar ya, alışkınlar. Oyun oynuyorlar.